Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızıl Goncalar analiz videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Kızıl Goncalar'da muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bu haftaki bölümde bakalım Mira ve Zeynep arasındaki buzlar eriyecek mi? Biliyorsunuz arkadaşlar, Mira ve Zeynep arasında olaylar vardı. Tabii ki de bu olaylardan Mira suçsuz ama dediğim gibi arkadaşlar, Meryem diğer kızına da yaranmak için adeta Meryem'e Zeynep'i Mira ile barıştırmaya çalışıyor. Zeynep'in hiçbir suçu yok tabii ki de bu olaylardan. Mira daha da suçlu bir karakter. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Mira ve Zeynep birbirlerine sarılıp aralarındaki tüm sorunları giderecekler mi? Sizler de artık Mira'nın bu yaptıkları son bulsun, Zeynep mutlu olsun isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Kızıl Goncalar dizisine ait detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca dizimiz hakkında da fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.